Arkadaşlar selamlar. Tasarım inceleme exe videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz şu an kartlarda çıkmıştır. Onu izleyip bunu izleyebilirsiniz. Discord sunucumda paylaşmış olduğunuz tasarımları inceleyeceğim, eksiklerinizi söyleyeceğim ve 10 üzerinden herhangi bir puan vereceğim. Burada verdiğim puanları eleştiri olarak algılayın. Kesinlikle birisini aşağılamak, düşürmek amacıyla söylemiyorum bunları. Aynı şekilde yüceltmek amacıyla da söylemiyorum kesinlikle. Bu video ne zaman yayında olur bilmiyorum ama şu anda bu videoyu çektiğim tarihlerde bizim Discord sunucumuzda bir ödüllü tasarım yarışması var. Yarışmamızın sadece bir konusu var ve bu konuda tasarım yapıyorsunuz. Herhangi bir tasarım yapıyorsunuz. Bir hafta süreniz var ve bu bir hafta dolduktan sonra biz tasarımlara bakıp değerlendireceğiz ve kazanan kişiye bir aylık boostlu nitro vereceğiz. Bu tarz etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Aynı şekilde sunucumuza boost bastığınızda, sunucumuzun destekçisi olduğunuzda da bu elit kanalının kategorisinin bütün kanallarına erişim sağlıyorsunuz. Bunu da bir düşünün derim. İsterseniz şimdi videoya geçelim. İlk olarak bu şekilde bir güncelleme diye bir tasarımımız var. Güncelleme yazan bir tasarım var. Bu büyük ihtimalle bir Twitch paneli. O şekilde bir boyutu var en azından. Tabii ki de bilmiyorum. Başka bir şey de olabilir. Yani bence Twitch paneli için sade ve güzel olmuş. Eksiklerini söylemek gerekirse glow'lar vesaire gayet güzel olmuş. Arkadaki fotoğraf vesaire gayet güzel. Sadece bu güncelleme yazısı biraz daha belli olabilecek bir şekilde yazılabilirdi. Başka renkte veya arka plan başka bir renkte olabilirdi. Bu tasarıma 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Geçiyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Dikkate alacağım demiş. Buraya RP yazmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir roleplay sunucusu vesaire olabilir. Tasarım gayet güzel. Buraya kar efektleri koymuş. İşte şuraya bir tane ağının ortasına bir efekt koymuş. Brush koymuş. Fırça efekti. Buraya bir Noel şapkası koymuş. Şu sadece yazı yansımasını buraya değil de büyütüp orta kısma koysaymış çok daha güzel olabilirmiş. Ayrıca yansımanın stroke rengini de beyaz yapsa çok daha iyi olabilirmiş. Bir de üstüne smoke vesaire atarsa 10 üzerinden 8 veriyorum, buna da geçiyorum. Bu arada bu şekilde siz de incelediğiniz, gördüğünüz tasarımları oylamayı unutmayın. Bir kişi 20 tik alırsa, eğer 20 tane yeşil tik alırsa tasarımcı rolü kazanıyor. O yüzden siz de burada tasarım paylaşıp tasarımcı rolü vesaire almaya çalışabilirsiniz. İlk başladığım zamanlardan kalmış ah lan diye bir tasarımını paylaşmış. Bu şekilde direkt ekran görüntüsü de değil, direkt bilgisayar ekranını fotoğraf çekmiş. Yani burada zaten çok kaliteli bir şekilde göremiyorum ama yine de fena değil gibi duruyor. Şuradaki monster yansıması vesaire böyle blur'unu vermiş vesaire gayet güzel duruyor. Bir afiş için gayet güzel ama monster şişesi biraz daha profesyonel bir şekilde oturtabilirdi diye düşünüyorum. 10 üzerinden 6 veriyorum, geçiyorum. Hydra Fish bu şekilde bir anime tasarımı galiba atmış. Ben bu tasarımları pek sevmiyorum çünkü çok karma karışık ve ne olduğu belli olmuyor. Neyi tasarımcının yaptığı, yapmadığı belli olmuyor. O yüzden ben buna puan vermek istemiyorum. Pek ilgilendiğim bir alan değil, pek sevdiğim bir alan da değil. Kaan diye bir arkadaşımız bu şekilde bir kapak fotoğrafı gibi bir şey atmış. Bir ürün tanıtım fotoğrafı gibi, ürün tanıtım kapağı gibi bir şey atmış. Ayakkabıyı koymuş. Ayakkabının içinden stroke'la yazı geçiyor. Arkasından devam ediyor. Ayakkabı Nike bir ayakkabı olduğu için Nike'ın logosunu yazıya da yerleştirmiş. Kenarlara bu şekilde brush atmış. Yani sade ve güzel olduğu için 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu arada bu videolarda birkaç kişiye tasarımcı rolü ben kendim vereceğim. Tikler hariç. Yani 20 tik olmasa da bu exe videolarında olsun. Bu arada yayınlarda da olsun. Ben kendim tasarımcı rolü veriyorum. Kaan'a mesela vermek isterdim ama zaten tasarımcı rolü var. O yüzden Kaan'a vermiyorum. Başka birisine verebilirim. İlk müşterime yaptığım çalışma yazıp bu şekilde bir text çalışması atmış. Ama yani çok sade ve amatörce olmuş diyeyim. Büyük ihtimalle Pixel Lab'dan yapmış olabilir, emin değilim. Pixel Lab'dan logo yapmayın. Sadece yazıyı yazın. Ibis Paint veya PS Touch programlarından birisinden logonuzu yapabilirsiniz. Şimdi buradaki en büyük eksiklerden bir tanesi tabii ki de efekt yok, bir şey yok, renk uyumu yok. Yazı çok büyük, yazının layer stili iyi değil, arkadaki yansımalar iyi değil, arka plan iyi değil. Onların birçok şeyin değişmesi gerekiyor. 10 üzerinden 1 veriyorum ama kendini geliştirebilirsin. Sorun yok yani, benim verdiğim puanlara takılıp üzülmeyin. Emirhan bu şekilde bir artık manipülasyon çalışması mı denir bilmiyorum ama biraz karmaşık bir şey yapmış. Burada ateşler çıkıyor, F-16'lar geçiyor, bir şeyler geçiyor. Altta deniz var, göl gibi bir yer var. F-16'lar vesaire gerçekçi durmamış, patlamalar da aynı şekilde ama denemen güzel bir şey. Bunu bence geliştirebilirsin. Ve bu şekilde bir artık kartvizit çalışması mı diyeyim artık o tarz bir şey yapmış. Okulda yapmıştım yazmış. Royalkampçılık.com.tr sizin için özel vesaire. Çok sade yani neyin olduğu anlaşılmıyor. Yazı vesaire yazabilirsin daha başka renklerde bu şekilde yine yuvarlak, daire, maire, brush efekti ekleyebilirsin. Çok daha değişik şeyler yapabilirsin. Bu F-16'lı tasarıma 10 üzerinden puanım 8. Bunu puanlamadan geçiyorum. Uğur önceden yapmış olduğum sade özel gün tasarımı diye bu şekilde bir 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü kutlu olsun diye bir afiş tasarımı yapmış. Yani oldukça sade bir tasarım ama aşağıdaki yazıları biraz daha büyük yazabilirdi ve daha böyle ilgi, dikkat çekici bir tasarım yapabilirdi diye düşünüyorum. En azından yazılar için. Şimdi ortası çok renkli olduğu için kenarlar çok soluk kalmış. O yüzden kenarlara da böyle ufak bir brush efekti, dalgalanma, wave efekti vesaire atsa çok daha iyi durabilirdi diye düşünüyorum. O yüzden buna 10 üzerinden puanım 6. Mr. Atomic bu şekilde bir ilk hali buydu demiş. İkinci halini de buna dönüştürmüş. Gayet güzel bir tasarım yapmış. Flash haline getirmiş cidden. Işık efektleri vesaire koymuş. Gayet güzel, 10 üzerinden 9 veriyorum. Geçiyorum. Ender GFX bu şekilde bir thumbnail atmış. Yasuo oynanış diye. Üstüne koyduğu texture mudur artık bilmiyorum ama çok kalitesiz bir şey koymuş. Yazıyı kopyalayıp bu şekilde her yere yansımasını koymuş. Bu olmaz. Kötü durmuş. Aynı şekilde Yasuo oynanış demiş. Buraya karakteri koymuş ama oyuna dair hiçbir şey yok. Renk uyumu yok. Birçok şey olmadığı için 10 üzerinden 4 veriyorum. YouTube thumbnail çalışması yazmış Uğur. Bu şekilde de bir thumbnail atmış. Bu daha çok herhalde haber kanalı gibi bir kanal için diye düşünüyorum. Yani futbolla alakalı sunum yapan kanallar için. Çünkü çok sade bir tasarım. Bunu sadeliğini korumak için buralara glow veya ışık atmadan bunu yapabilirsin. Çok daha sade, güzel bir şey olur. 10 üzerinden 6 puan veriyorum. Geçiyorum. Önerileriniz varsa vesaire. Osmanlı temalı gazete tasarımı atmış. Liseye giden bir arkadaşın ödevi olduğundan üstünde ekstra durmadım. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz demiş. Bu şekilde bir gazete yapmaya çalışmış ve gayet de güzel olmuş aslında. Yani her tarafını bu şekilde eskitilmiş vesaire, yazılar güzel yazılmış. Fotoğraflar güzel. Bence gayet güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Geçiyorum. Bence iyi. Darkus Graphics bu şekilde bir thumbnail tasarımı atmış. Mesela bakın, oyunun ismi var, karakter var, oyunla alakalı bir wallpaper var, bölüm sayısı yazıyor. Onun dışında her şey güzel yani. 10 üzerinden 9 veriyorum. Geçiyorum, biraz kalitesi bozulmuş. Discord'dan da olabilir bilmiyorum ama 10 üzerinden 9 veriyorum. Geçiyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Birçok tasarımı inceledik, puanladık. Eğer incelediklerimin arasında böyle 10 üzerinden 10 verdiğim tasarımcı rolü olmayan vesaire birisi olsaydı verecektim. Ama şu ana kadar öyle birisi çıkmadı. Videonun başında dediğim gibi ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Ama bu videoyu çektiğim tarihlerde ödüllü tasarım etkinliği var sunucumuzda. Siz de sunucumuza gelerek açıklamadaki linklerden bu tarz etkinliklere katılabilirsiniz. Bu tarz etkinlikleri bu arada her zaman yaptığımız için sadece bu videoyu çektiğim zamanda da değil, yani eğer yetişemediyseniz ya da sonradan birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay sonra da izliyorsanız hiç fark etmez, sunucumuzda bu tarz etkinlikler devam edecek. O yüzden istediğiniz zaman sunucumuza gelip bu tarz etkinliklere katılabilirsiniz. Sunucumuza da eğer boost basarsanız dediğim gibi bu elit kategorisindeki kanallara erişim sağlayabilirsiniz. Bu arada video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.